Gelsen diyorum, gün geceye karışmadan, mavi siyaha bürünmeden, hüzün kuşları başında dolanmadan gelsen. Hani çıksan bir sokak aralığından, zincirlerini kırmışçasına, yaban tayları gibi çatlarcasına, yüreğimin bozkırlarına koşarak, koşarak gelsen. Gelsen diyorum, hasret vuslata dayanmadan, yeşiller dallarında sararmadan, şiirler kalbinden vurulmadan, vurulmadan gelsen. Hani çıkarsan ayrılık gömleğini üstünden, ateşlerde yanarcasına, çöllerde susarcasına, yüreğimin nehirlerine koşarak, koşarak gelsen. Gelsen diyorum, hercai çiçekler açmadan, dualar dilimde susmadan, gözyaşlarım sayfalarda kurumadan, kurumadan gelsen. Hani gelsen diyorum, kalp gözüm dağlanmadan, toprak son örtüm olmadan, bir şair daha, bir şair daha ölmeden gelsen, gelsen.